Bu meseleden merhabalar. Yepyeni bir Eurovision sezonuna hoş geldiniz. Sizi bilmiyoruz ama biz Eurovision heyecanını çok özledik. Siz de Eurovision'u özleyenlerdenseniz yorum kısmında bir yoklama alalım. iki bin on sekizden beri olduğu gibi bu sene de içimizdeki Eurovision heyecanını sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Bu sene Eurovision heyecanını özleyenler sadece sizler ve bizler değiliz. Ulusal finallerde de Eurovision'u özleyen birçok isim var. Bunların arasında en dikkat çekici olanlardan biri de İspanya'nın efsane ikilisi Azucar Moreno. Onlarla ve İspanya'daki Eurovision seçmeleriyle ilgili yorumlarımız videonun devamında sizlerle olacak. Son yıllarda Festivali i Këngës'le başlamasına alıştığımız Eurovision sezonu bu sene Bulgaristan'ın şarkısını daha Kasım ayında yayınlamasıyla erkenden açıldı. Måneskin'in zaferiyle sonuçlanan iki bin yirmi bir Eurovision şarkı yarışmasının ardından bu sene yarışmada daha fazla rock şarkısı görmeyi bekliyorduk. Ama beklentimizin bu kadar erken gerçekleşmesi bizi de şaşırttı. Madem sözü sezonun yayınlanan ilk şarkısıyla açtık, ilk yorumumuzu da yapalım. Daha yayınlanacak onlarca şarkı varken konuşmak için henüz erken gibi klasik bir yorum yapmak isterdik. Ama Bulgaristan'a kötü bir haberimiz var. Eğer yarışmayı kazanmak gibi bir beklentileri varsa bu beklentiyi bir sene daha erteleyecekler gibi görünüyor. Intelligent Music Project grubunun Intention adlı şarkısına kötü bir şarkı diyemeyiz ama ortaya bir kazanma iddiası koyabileceklerini de sanmıyoruz. Eesti Laul'deki favorilerimiz, Çek Cumhuriyeti'nin şarkısıyla ilgili düşüncelerimiz ve iki bin yirmi iki Eurovision şarkı yarışması hakkındaki diğer detaylar birazdan sizlerle olacak. Öncesinde yeni oyun kanalımız bu oyunun bin aboneye ulaşabilmesi için desteğinizi bekliyoruz. Kanal bin aboneye ulaştığında verdiğiniz desteğe teşekkür olarak sizler için özel bir Eurovision videosu yayınlayacağız. Kanalın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Eurovision'a beş aydan kısa bir süre kalmışken yarışmada yer alacağı kesinleşen ikinci şarkı Çek Cumhuriyeti'nden geldi. Ülkeyi Lights Off adlı şarkısıyla We Are Domi grubu temsil edecek. Elektropop tarzı müzik yapan grup Bulgaristan'ın aksine daha umut verici bir şarkıyla yarışmada olacak. Biz şarkıyı gayet beğendik. Sanıyoruz klasik yorumumuzu burada yapabiliriz. Şarkı güzel ama nasıl bir sonuç alacağı bundan sonra belirlenecek şarkılara bağlı. iki bin yirmi iki Eurovision'a doğru yolumuz uzun ve sezon daha yeni başlıyor.
Büyük bir sürpriz olmazsa üçüncü şarkının Arnavutluk'tan Festivali i Këngës'ten çıkmasını bekliyoruz. Şarkıları dinledik ve son yılların aksine bizi çok heyecanlandıran bir şarkı olmadığı için yorumlarımızı final sonrasına saklıyoruz. Eğer bir aksilik olmazsa Festivali i Këngës'te yarı finaller yirmi yedi ve yirmi sekiz Aralık'ta, final ise yirmi dokuz Aralık'ta yapılacak. Estonya'nın ulusal seçmesi olan Eesti Laul'de ise birbirinden iyi şarkılar yarışıyor. Eesti Laul'u takip edenler hali hazırda biliyordur. Hope adlı şarkısıyla Stefan yarışmanın büyük favorisi.
To die to what it things, yeah, yeah, yeah.
Hope bizce de çok çok iyi bir şarkı ve Eurovision biletini almayı başarırsa derece yapması şaşırtıcı olmaz. Stefan'ın yanı sıra Estonya'yı iki bin on beşte temsil eden Stig Rasta ve iki bin on sekizde temsil eden Elina Nacheva'nın şarkılarını da çok sevdik.
Wherever we go, we can find our way home. Reach out the sky like a day after night.
Tamamen farklı bir tarzda olsa da Elisa'nın seçilmesi durumunda sahneyi yakanlar kervanına katılacağını düşünüyoruz.
Fire. Yeah, baby boy, you know you light my
Saydığımız bu dört ismin hiçbiri Estonya açısından yanlış bir seçim olmaz. Eesti Laul'un finali on iki Şubat'ta yapılacak.
Come with me, come rain, come shine. I'ma make you mine, oh my.
Blas Canto'nun geçen seneki fiyasko derecesinden sonra İspanya temsilcisini seçmek için ulusal final formatına geri döndü. Hangisinin daha doğru olduğu tartışılır ancak biz tek bir şarkıcının tepeden inme şekilde belirlenmesindense ulusal final niteliğinde yarışmalar düzenlenmesini tercih ediyoruz. İspanya'nın aday şarkıları arasında Terra'yı gerçekten çok beğendik. Ancak nostalji faktörünün de etkisiyle Azucar Moreno'yu da gizliden gizliye destekliyoruz. Ulusal finali kazansınlar ya da kazanmasınlar, muhteşem enerjileriyle onları tekrar sahnede görmek keyifli olacak. Önümüzdeki aylarda Eurovision'da yarışacak ülkeler ve şarkıcılarla ilgili konuşulacak pek çok konu olacak. Ancak şimdi bir mola verelim ve meseleye biraz uzak kalanlar için birkaç kısa ve önemli bilgiyi hatırlatalım. Malum olduğu üzere geçen seneki yarışmayı İtalya'nın kazanması sonrası bu seneki yarışma İtalya'nın Torino şehrinde olacak. Geçen sene yarışmaya katılmayan Karadağ ve Ermenistan bu sene yarışmaya geri dönüyor. Türkiye ise yarışmada yine olmayacak. Yarışmanın yarı finalleri on ve on iki Mayıs'ta, finali ise on dört Mayıs'ta yapılacak. Son olarak biraz gündemden kopalım ve bölümün güzeli ve yakışıklısı köşemizde Eurovision tarihinin akıllarda yer eden bazı isimlerini hatırlayalım.
Bu bölümün güzeli Ukrayna'nın iki bin on üçteki temsilcisi Zlata Ognevich. Yarışmayı üçüncü tamamlayan şarkıcı, başarılı performansıyla sadece güzel bir yüzden ibaret olmadığını dosta düşmana kanıtlamıştı. Bizce bu şarkı iki bin on üçteki en iyi şarkıydı. Bölümün yakışıklısı ise Yunanistan'ın iki bin on birdeki temsilcisi Lukas Yiorkas. Şarkıcı Stereo Mike'ı olayın içine hiç karıştırmasaydı ve sahneye yalnız çıksaydı muhtemelen daha iyi bir sonuç elde edecekti. Zira şarkıda Lukas'ın sesi de daha iyi bir sonuç alacak kapasiteye sahipti. Bundan sonraki bölümlerimize güzel ve yakışıklı isimler önermek için yorum kısmını kullanabilirsiniz. Videolarımızı izlediğiniz ve yorumlarınızı paylaştığınız için teşekkürler. Kanala abone olduğunuzda yayınladığımız videolardan anında haberdar olmak için bildirim ziline tıklamayı, ayrıca YouTube uygulama ayarlarından bildirimlere izin vermeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.